Hala kanalımıza abone değil misin? O zaman hemen abone ol ve bildirimleri aç. Sen ve arkadaşların için çok faydalı videolar kanalımızda. Yazılım Var. YouTube'da.
Öğretmenim, bayrağımızın rengi neden kırmızı?
Şehitlerimizin kanından almıştır rengini oğlum.
Bayrağımız bizim için çok mu önemlidir?
Tabii oğlum. Ay yıldızlı al bayrağımız bizim bağımsızlığımızı simgeler. Ben sana ülkemizle ilgili bilmen gereken bazı şeylerden bahsedeyim. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Başkentimiz neresi biliyor musun? Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ve soruna gelelim şimdi, bayrağımız. Bayrağımız beyaz ay ve yıldızlı al bayraktır. Ülkemizin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Peki İstiklal Marşımızın şairi kim biliyor musun? İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. Ve ülkemizi sever, bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygı duyarız. Evet çocuklar, sizler de Mert'le birlikte beni dinlediniz. Şimdi bir etkinliğimiz olacak. Cümlelerde boş bırakılan yerler var ve yukarıdaki kelimeleri bu yerlere getireceğiz. Birinci cümlemizi okuyorum. Bayrağımızın rengi nokta noktadır. Neydi çocuklar bayrağımızın rengi? Kırmızı ve beyaz. Evet, kırmızı ve beyazdır olacak. Buraya yerleştiriyoruz çocuklar. Ülkemizin başkenti nokta noktadır. Ülkemizin başkenti neresiydi çocuklar? İstanbul mu? Hayır. Ankara. Evet, evet, çok güzel. Ankara'dır. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız nokta noktayı simgeler. Neyi simgeler çocuklar? Bağımsızlığımızı simgeler. Evet, buraya bağımsızlığımızı yazıyoruz çocuklar. Son olarak ülkemizin adı nokta noktadır. Nedir? Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir çocuklar.
Evet. Çocuklar umarım anlaşılmıştır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi videomuzun bitiminde açıklamalar bölümünde bu konuyla ilgili testimiz var. Lütfen bu testi de çözelim. Sonuçlarınız bizlere geliyor. Bakalım kaç alacaksınız. Bir hatırlatmam daha olacak çocuklar. Kanalımıza abone olup bizleri tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.